Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, bilgilendirme yapacağım. Artık görevimiz çekmece diye bir şeyi başladık. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim görevlere. Bu ellik kendim yazdım. Yani birkaç kişi sorarak yazdım. Evet, başlayalım. Bu ne yapıyorsun lan bu? Cevap da vermiyor. Çalma bak. Oğlum çok kötü çalıyor. Üstüne alın ama çok kötü çalıyor. Şimdi bakalım çarkımızı çevirelim. Ne gelecek şansımıza ilk. Evet, çarkımıza geldik. Hemen çeviriyorum. Çeviriyorum. Hadi güzel bir şey. Lütfen. Çok iyi. Çok iyi. Hangisi geldi? İlerleyecek mi? Çift hesaplaşmada kimseye vurma. Tamam, kolay bir görevmiş. Brawl'a geri dönelim o zaman. Evet, Brawl'a geri geldim. Hemen yapalım görevimizi. Oğlum neydi o ne? Neydi? Çift hesaplaşmada hiç kimseye vurma. Benim bunda canım çok yüksek olsun. O zaman daha rahat olur diye. Frank alacağım. Hemen başlayalım. Evet, hadi başlayalım. Frank bak. Yanımdaki adam inşallah bize çok küfür etmez. Şimdi hiç vurmayacağım ya. İnşallah yanıma da iyi gelir de dur. Heh, yanıma iyi biri geldi. Evet. Edgar. Biz bununla kazanırız oğlum. Hadi hadi gel oğlum. Bak kafana kafana. Vuramayacağım kardeşim, söyleyeyim şimdi. Vur. Hadi vur vur. Oğlum vur. Hadi oğlum. Biraz. Hayır hayır lan. Öldük. Ölürüm ya ben bunu. Hayır hayır. Hayır, öleceğim öleceğim. Ay beni vurun. Neden yaptın kardeşim ya bunu? Öldük. İlk görevden öldük. Tamam, şimdi çıkalım. Şimdi bir sonraki göreve bakalım. Hop. Evet, şimdi hadi bakalım. Güzel bir görev, güzel bir görev. Lütfen güzel bir görev. Güzel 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 bir görev. Günün sorusunu geçti. El Primo'yu geçti. Günün sorusunu yine geçti. Edgar ile. Oh, geldi Edgar. Edgar ile bir maç kazan. Oğlum yaparım ya onu. Yapamazsam bir de çok komik olur. Hemen geldim geri. Brawl Stars'a. Hadi bakalım. Edgar bak benim 50, 20 rütbeydi değil mi Edgar? Evet. Neydeydi? Knockout modda mı? Hayır, bir maç. Ben hangisini yapayım? Tam gaz yapayım. Şu robot işgali. Kupa düşmeyelim yani. Ama Edgar'la iyi oynuyorum yani. Kupa düşmezdim ama. Boş verin, bununla oynayalım. Hem görmeden sonra belki değişiklikler olmuştur diyecektim de. Yok, olmamış. Bari olsaydı ya. Üf. Gel oğlum bak döveceğim. Robotları hiç sevmem ben. Gel lan bak, buna hiç sevmiyorum. Bu çok gıcık bir şey. Gel gel gel. Bak, bak oğlum bunu mu? Bunu al lan. Ne oldu lan? Bir de bana vuruyordu biraz önce. Dur bir dakika.
Covid 19. Oğlum alırsın ya. Onu da alamazsan ne bileyim yani. Bakın oğlum sen kendin hasar ama bunlara. Hocam sen neden benim peşimden geliyorsun ya? Git lan. Bu maç kazanmalıyım. Normal maçta kazanamazsam. Ne bileyim yani. 4. dalga 1 dakika 21. Aa dur. Dur oyundan dur. Heh. Gitti geri. Gel kardeşim gel. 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 Öyle korkmayın lan. Çağıracağım ama kardeşim maalesef. Robotça. Gel oğlum bak. Robotça bilmiyorum kardeşim. Dalacağım o yüzden. Gel lan. Gel lan minik minik. Vurma abi vurma. Sen çok büyüksün. Tamam senden büyüğü yok abi. Abicim. Senden büyüğü yok diyorum. Sen bana dalıyorsun gelip. İnşallah dalmamıştır bana gelip. Ulan ulan ulan. Abi abi vurma abi abi. Özür özür özür. Özür değil lan. Hoppa. Hayır vuramazsın bana. Üstüne zıpladım ki bana vurmamasın. Hihi çok kötüyüm. Aslında çok kötü değil. Çok iyiyim. Çünkü bunu düşünmek daha mantıklı. Hayır vurma. Bak oğlum vurdurdum bak. Covid 19. Beni hiç vurdurmamalıydım. Oğlum bak. Görev iyi ki bu değildi ya. Görev böyle olsa hiç vurdurtmamak. Yenilmiştim şu an. Görevi yapamamıştım. Oğlum bak bak oradan kaynatıyorsun. Bak arkandayım göremiyorum. Kardeşim bak oradan vurma. Edgar buraya da hiç iyi değil ya. Adamlara gidene kadar o kendisini öldürtecek yani. Ne ah yine gitti. <laughs> Hocam bak bu beni öldürecek ya. Ben bunun dibine gidene kadar ölürüm ki. Hah aldım. Hadi bana müsaade. Hayır hayır zıplayamadım. Zıplayamadım. Öldürecek. Öldürmeden oh, oh öldüremedim. Tutmadım kendimi. Evet. Diye buhu çok sevindim. Maçı iyi kazandı. Yoksa ne yapardım ben bilemiyorum. Evet. Şimdi yine bir tane daha görev yapıp bırakacağım. Evet. Şimdi güzel bir görev. Mega kutu falan açma gibi görevler gelmez inşallah. Günün sorusunu geçtiğine Colt ile yapmadık mı? Yapmadık ya. Colt ile knockout modda 3 kill alamazsan bir mega kutu aç. Oğlum ya neden bana böyle görevler geliyor? Hemen Brawl Stars'ımıza geri dönelim. Evet. Aa benim ücretsizim varmış. Dur açayım onu. Daha yeni mi var ya? Ha, ha. Komik miyim? Ücretsiz mega kutu ve ücretsiz başka ne veriyor? Evet. Değil. Evet. Baktım ücretsiz var. Bunu yapınca onu açacağım. Çünkü bunu yapmadan yapsam saçma olurdu. <laughs> Evet, hadi devam edelim. Bu görevi... Hayır, ben Colt aldım mı? Colt almışsındır inşallah. Ona diyeceğim. Colt almamışım. Tamam arkadaşlar, bunu ben Edgar yapacağım. Edgar ile yapalım çünkü olmadı, yapamadık daha başta. Bakın. Tamam, size de alalım bence biz. Bak ben de bunu <laughs> alacaktım. Bak bak vurma. Kardeşim vurma vurma. Vurma vurma. Döverim bak onu. Hadi alırsın kardeşim, alırsın sen bunu. Of, aldı. Ay alamadı alamadı. Neden alamadın? Zaten biz bir tanesini almıştı. Gel. Meşhur bak, kaçamazsın benden. Colt işte. Messi ne farkı var? Gel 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 lan. <laughs> Kaçamadık iyi. Yakaladım adamı. Benden kaçış yok oğlum. Ben çok iyi oynarım. Oğlum nereye atıyorsun? Gel. Tamam. Söylemiyorum. Bir şey demiyorum kardeşim sana. Hiçbir şey demiyorum. Çünkü diyemiyorum. Çünkü yok. Ya, hayır. Öleceğiz. Öleceğiz oğlum, öldü bu. Sen ultini zaten çektin, bir de sinirleniyor ya. Ben atacağım ultimi. Bir şöyle gel, alacağım adamları. Kaç kaç adamsın, kaçıyorsun hadi. Bir tane daha kaç. Lan kaçamazsın. Yok oğlum, bunlar seni alır. Oha, uf, hey bıraktı maçı. Alırsın kardeşim, alırsın hadi. Al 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 onu. Hadi hadi be, diğerini alamadı. Ya sadece o kalmıştı aslında. Üf, şimdi alacağım adamları. Çünkü şeyim doldu hate. Benden korkun şu an. Şu an benden korkun, benden korkun. Evet, aldım adamları. Hadi Max'i de alsan. Evet. Max değil mi zaten Colette? Colette diyorum. Kafam benim de karıştı da. Hı. Niye arkadaşlar bugünlük ha. Kazandım ama. Ama şimdi için açacağım o kutuyu da. Ücretsiz mega kutu. 4 günü. 4 gün sonra açmış. 5 hadi vermedi. Aa, benim bir tane daha ücretsiz var. Onu da alayım. Üstü. Daha farklı şeyler de çekeceğiz zaten.